Neyse artık yeniden insan önüne çıkabilecek yüzüm var. <laughs> Biri birkaç hafta önce bana tutup da hıçkıdığın şeyi bırakacağını, <laughs> şeyi, hıçkıdıklı ve ejderha eğitiminde birinci olacağını, onu yelken direğine bağlar ve buradan def ederdim. Aklını kaçırmış bu diye. Bunu biliyorsunuz değil mi? <laughs> Fakat durum değişti. Ve kimse benden daha şaşkın ve gururlu olamaz. Bugün oğlum bir Viking olacak. Bugün bizden biri olacak.
O ejderhaya dikkat et.
Beni endişelendiren şey ejderha değil.
Ne yapacaksın peki?
Buna bir son vermeliyim. Denemek zorundayım. Astrid, eğer bir şeyler ters giderse ne yap ne et dişsizi bulmasınlar.
Peki tamam. Ancak sen de başaracağına söz ver.
Vakit geldi hıçkıdık. Göster onlara.
Hadi dostum, göster onlara.
Hmm, ben çekici alırdım.
Ben hazırım.
Göreyim seni hıçkıdık, bitir işini. Bu ne yapıyor?
Hey, sakin ol. Sakin ol. Ben onlardan değilim.
Buna inanabiliyor musunuz?
Dövüşü durdurun.
Hayır. Bunu hepinizin görmesi lazım. Bizim düşündüğümüz gibi değiller. Onları öldürmek zorunda değiliz.
Ben size dövüşü durdurun dedim. Çekilin önümden.
Hıçkıdık!
Bu tarafa.
Gecenin öfkesi.
Dişsiz git hadi. Kaç buradan. Git, git.
Zebella yapma!
Hayır baba size zarar vermeyecek o. Dur, dur. Ya yapma. Her şeyi daha da karıştırıyorsun. Dişsiz yapma. Hayır, hayır.
Öldürün onu!
Hayır durun lütfen canını yakmayın. Lütfen. Canını yakmayın.